Türkiye'de bütün ülkenin işte hani muhalefetiyle, iktidar yandaşıyla bütün herkesin böyle birlikte sevinebildiği gelişmeler de olabiliyor. Milli takım elbette. Milli takımdan bahsediyorum.
Evet.
Ne kadar enteresan ve güzel değil mi? Kadın milli voleybolcularımız bizi sevindirmişti.
Evet, bir de çok
Yüzümüzü güldürmüştü. Bu kadar böyle hani stresli, bu kadar böyle mutsuz olduğumuz dönemde. Şimdi milli takımdan çok güzel bir şey geldi.
İzledin mi?
Çok az. Çok
Elif futbol çok az yok.
ya şöyle hani göz ucuyla izleme olur ya.
Hı. Oturduğum bir yerde bir açıktı diyorsun.
Kızım izliyordu çünkü.
Arkası izliyorsun. <laughs> Ne olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs> Ne yaptı Türkiye? Nereye çıktı? Anlatayım mı?
Biliyorum biliyorum. Sen anlat ama ben o kadar olayı bilmiyorum.
Ama şimdi sana anlatmayayım bunu. Çeyrek finale çıktık.
Yok yok o kadar yok artık yani o kadar değil tabii o kadar değil.
Euro şampiyonasındayız. <laughs> Futbol.
Futbol falan o kadar değil. Şöyle izledim ama hani kızım mesela o gol atıldı ya o anda bir bağırması hani o sevinçle koltuktan bir şey yapması vardı.
Hmm. Hmm.
O
Yaklaşık bir 50 milyon insan öyle yaptı ama.
öyle evet. Ondan sonra ben anne işte annelik herhalde. O böyle bağırıp havaya zıpladı. Ben böyle dikkat et hani sehpa düşecek bir yerine bir şey olacak falan zannettim. Çünkü böyle bir bağırma, böyle bir hani sevinç şeyi.
Hı. Evladının sevincine ortak oldun sen yani esas olarak.
Evet. Sonra böyle dedi ki anne elindeki bilgisayarı bırakır mısın? Daha şey seyret bak filan.
Hmm.
İzledim. O yüzden biliyorum.
Çok heyecanlı bir maçtı ya.
Çok heyecanlıydı.
Baya yani zor bir maçtı.
Bir kere yani böyle bir zor bir maçtı.
Yağmur altında şeyde çok iyi oynuyor.
Yağmur. Ve yani gerçekten o gol son an golü ve kaçırılan şey yapan engellenen evet Mert evet inanılmaz bir şey.
Engellen. Mert'in kurtardığı gol. Evet.
Yani inanılmaz bir başarı, büyük bir başarı.
Ama bu da bir siyasi tartışmaya döndü.
Döndü.
Her şey gibi siyaset bırakmıyor Türkiye'nin peşine. Şimdi maçın esas büyük kahramanı Merih Demiral'dı. Aslında bir defans oyuncusu ama iki gol attı.
Evet.
Ha, işte. Hem iki gol attı hem bayağı bir golü de engelledi. Çok iyi bir oyun oynadı. Yani bu maçta
Pardon. Şu anda yayın açıyorum da.
sonra da maçtan sonra da böyle bir kutlama yaptı. Bozkurt işareti yaptı. Merih Demiral yurt dışında galiba değil mi? Böyle yani şey yapmış biri. Yani oralarda yaşayan, oralarda doğmuş büyümüş gurbetçi futbolculardan biri.
Evet.
Şimdi bu tartışılıyor. Sen ne diyorsun? Önce sen başla. <laughs> Sonra ben düşüneyim bu arada. <laughs> Çünkü benim kafam karışık bu konuda.
Yani şimdi buna tabii tepki gösterenler var. İşte
Ya bu işaretin anlamı belli. Ne olduğu belli. Şimdi hani bu böyle evet bilerek yapıyor.
evet tabii onu bilerek yapıyor zaten.
Yani siyasete böyle hani futbolcuların, ben sanatçıların elbette bir ideolojik, siyasi görüşü olacak. Bunlarla ilgili açıklamalar da yapabilirler. Fakat tarafgirlikle, militanlıkla sempati duyma başka bir şey. Yani bu hareketi oraya taşımanın ne anlamı var? Yani sen adı üstünde milli takımda oynuyorsun. Yapma bunu. Yani ben de eleştirenler safındayım. Yani insanların sevincini kursağında bırakma kardeşim. Bir toplumun aslında burada siyasetçilerin de diyeceğim ki siyasetçilerin de burada düşünmesi gereken bir şey var. Bu çok böyle saftirikçe bir iyimserlik olacak. Yani ülkenin bu kadar zehirlenmesi, bu kadar tarafgirlik, bu kadar böyle hani militanca, bu kadar siyasetin amigoluğu bu. Başka hiçbir şey değil. Yani bu ülkeye bir haksızlık. Ne oldu? Şimdi mesela böyle olunca milliyetçiliği sevdirmiş mi oldun? Ülkücülüğü sevdirmiş mi oldun? Taraf mı topladın? Yani bana şey gelmedi. İğreti durdu. Daha fazlasını hani çünkü bir ortada bir başarı var.
Hı.
Cahilliğine vermek istiyorum ama koskoca adam yani cahillik de olmaz böyle bir şey.
Evet. Yani bir de açıklaması var. Diyor ki ben hani bir mesaj vermek için yapmadım. Çok gurur duydum ve maçta böyle bir hani burada Türklüğümle de gurur duydum bu maçla ilgili.
Mesela tabii mesela çocuğu olduğu zaman da böyle mi sevinç gösterisi yapıyor? Ya da sevinç gösterisini böyle mi yapıyor bir şey?
Tribünlerde de böyle bozkurt işareti yapanlar vardı. Onlardan da heves ettim, yaptım diyor. Yani böyle siyasi bir şey yok. Ben biraz daha farklı düşünüyorum.
Yok.
Yani belki <laughs> benden tam tersi beklenir ama bu konuda tamam ben anlıyorum tabii ki yani bunun bir anlamı var.
Evet. Yok, farklı düşünmez. Liberalce şimdi hani liberalliğin sınırı yok. Hadi bakalım söyle. Nasıl
Buna karşı çıkanların tepkilerini çok sekter buldum.
Hmm.
Çok sert buldum. Yani hani tahammülden işte şeyden bahsediyorlar ama yani burada da bir tahammülsüzlük şeyi var. Yani
Bu tahammül edilecek bir şey mi sence Yıldıray?
şimdi bir kere hani ne yaptın sen maçta sevincimizi mahvettin falan denecek birisi değil karşınızdaki. Yani maçtaki sevincin sebebi o. Yani iki gol atmış.
Evet ama doğru.
En iyi oyuncusu. Yani canını dişine takmış, oynamış ve sonunda da Gaza gelmiş diyelim. Sevincini de böyle göstermiş. Öyle de şey olabilir. Milliyetçi muhtemelen işte milliyetçi. Yani bunu mesele etmiyor. Ben şuraya takıldım. Mesela şimdi buna tepki gösterenlere bakıyorum. 2023 genel seçimlerinden önce muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kimdi? Kemal Kılıçdaroğlu'ydu değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu defalarca bozkurt işareti yaptı mitinglerde. Peki bu kadar çok bu hareketten tetiklenen, etkilenen, aman korkunç şeyler hatırlatıyor bize bunu diyen insanlar Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermekten vazgeçtiler mi?
Ama o siyasetçi ve milliyetçilerden oy almaya çalışıyor. İkisi aynı şey.
Ama milliyetçilerden oy al bu kadar kötüyse bu hareket, yani bu korkunç şeyler hatırlatıyorsa milli birliğimiz mahvoldu, ah şimdi nasıl sevineceğim gibi hani böyle tepkiler veriliyor ya.
Bu milli takım. Hareket kötü değil.
O zaman oy vermeselerdi, gidip HDP'liler oy verdi mesela, değil mi? Solcular gidip oy verdi, tipliler oy verdi, liberaller oy verdi.
Aynı şey değil Yıldıray. Sadece şurada yok yok.
Bence aynı şey ya. Yani şey olarak aynı şey. Yani bu hareketi hani şöyle bakamıyor insanlar.
Hayır.
Yani bu adamın da görüşü bu. Bunu hareketi bir gruba karşı nefretini kusmak ya da ötekileştirmek için yapmıyor, değil mi? Bir maç, futbol maçından sonra o maçın işte kahramanı olmuş bir adam. Kendi meşrebince, kendi siyasi meşrebince bunu böyle hani yaşasın MHP diye de yapmıyor. İşte Türk'üz biz, kazandık falan gibi yapıyor.
Ama şöyle.
Bak ben de yaptım hareket şimdi.
Şimdi şöyle bir şey var.
O yüzden yani biraz daha hani bir miktar daha şu söylenebilir ona, yani böyle yapma bak bu hareketin böyle kötü bir hafızası var Türkiye'de.
Evet.
Yani zafer işareti yapsa birileri o da pek onun da hoşuna gitmeyebilirdi bazılarının. Hani şey işareti, şehadet işaretinin de kötü. Yani yapma, yani gerek yok. Birisi mesela bunu diyebilir ama mahvettin, turp sıktın, zaferin içerisinde ne yaptın sen faşist falan gibi yapmak bana fazla sert geliyor.
Şöyle Yıldıray, şöyle bakılamaz mı? Şimdi siyasi parti liderleri belli sembolleri, mesela diyelim ki atıyorum Trabzon'a gidiyor. Trabzon'un işte bir sembol bir şeyini takıyor. Ya da nereye gitsin? Diyarbakır'a gidiyor, oranın bir şeyini takıyor. Yani yöresel, yerel böyle hani sembol. Bu bazen bir şal olabilir, bazen bir başörtüsü olabilir, bazen bir böyle hani kuşağı olabilir, çay toplama şeyi olabilir. Semboller, yani bunları kullanabilir. Hakeza her parti aslında hani siyaset bir yarış. Seçim süreçleri de kampanyalarında da bu siyasetçiler çıkıyorlar ve belli ki karşısındaki rakibini yenecek ki sandıktan şey çıkacak. Dolayısıyla CHP elbette MHP'den oy almadan, dün mesela Gökhan Günaydın söyledi ya, dedi ki 1,5 milyon AK Parti ve MHP'den bize gelen oy var. Biz bunların kıymetini biliyoruz. Böyle. Ben siyasette şöyle, yok yok hayır, şöyle yok bir anlatayım bir saniye.
Ama o zaman orada pragmatik bakılıyorsa burada da pragmatik bakılsın. Bu adam da böyle yaptı densin, geçilsin yani.
Şöyle ben böyle hani bel altı vurmalar, aşağılamalar, hakaret. Bir kere Türkiye'de tartışma kültürü yok.
Türkiye'de eleştiri kültürü de yok. Yani çünkü insanların fikri olmadığı zaman bir konuda, yani fikirsel tartışma ya da bir konudaki fikrini söylemek, fikrin yoksa başlıyorsun işte linç, bel altı vurmaya, hakaret etmeye, bilmem ne yapmaya filan. Yani bu da cehaletin, bağnazlığın en büyük göstergesi. Bağnazlık dediğimiz şeyin de okumakla, üniversiteler bitirmekle, doktora yapmakla filan alakası yok. Bağnazlık kaç tane üniversite bitirir, Boğaziçi'ni bitirirsin ama bağnazsındır, yobazsındır, cahilsindir. Tamam mı? Yani o da değil. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi burada normalde çıksa bir gün kendi sosyal medya hesabından bunu yapsa. Şimdi siyasi partilerde benim bildiğim kadarıyla sembolü olan bir şey vardı.
Refah Partisi.
Erbakan Hoca'nın şu. Mesela bunu yaptığın zaman bunun şeyini Sağır Sultan bilir ki bu işaret Erbakan'ın işte milli görüş işaretidir. Ondan sonra şu da MHP işaretidir. Yani bunun böyle hani saf milliyetçilikle, Türkçülükle falan alakası yok. Bunu yapabilir. Siyasi görüşü MHP'li de olabilir. Hiç kimseye yani şu partisi bu partisi herkes aynısı. Fakat bunu milli maçta yapması, yani orada şimdi bunu da şöyle açıklarsa eğer ki ya ben bütün sevincimi böyle yapıyorum. Mesela çıkıp desin ki ya ben her sevindiğim anda benim tikim var ya da ben böyle seviniyorum filan. Hani desin ki mesela evlendim böyle, ondan sonra işte bir şeyde çok mutlu oluyorum böyle yapıyorum. Ondan çocuğum oluyor böyle yapıyorum filan gibi. Hani insanların sevinme anları var ya, mutlu olma. Çocuğum işte okuldan başarıyla döndü, ben hemen böyle yapıyorum filan. Ha böyle yapıyorsa başka bir şey. Fakat burada bunu yapması fazla. Hani yakışmamak diye bir şey var ya, buraya yakışmıyor. Yoksa istediği yerde yapabilir. Fakat diyelim ki bu hareketi burada yaptı. Gaza geldi. Toplumdaki kutuplaşma, siyasi işte şey filan gelmiş olabilir. Bunun da karşılığı toplum olarak şu değil. Yani bunu böyle hani milli takımdan işte bu sevinci kutlayamadım, bilmem ne yapamadım filan deyip bel altı vurmak, hakaret etmek, aşağılamak bu değil kardeşim. Yani Avrupa'da bunu işte şey yapamazsın. Şimdi mesela dün maçı izlerken bir şey daha oldu. Bizim takım da ve taraftarlar da çok medenilerdi. İşte Alman takımını, Avusturya takımını Böyle alkışladılar filan.
Hı hı.
Şimdi şeyi düşünsene, bu maç Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynandığı zaman atıyorum Galatasaray galibiyet kazandı. Ya sen bu ülkede medenice Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı, Trabzonspor'un bilmem nereyi alkışladığını, medenilik gösterdiğini şey yaptın mı? Onu görünce dedim ki vay dedim, Avrupa'ya gidince bayağı da medeniler. Bunu kızım dedi ama anne orası milli takım. Öyle işte. Yani bizim, yani benim söylemek istediğim şey belki çok fazla iyimserlik olabilir. Ama bunun yeri orası değil bana göre. Yap kardeşim. İstersen dibine kadar MHP'li ol. İstersen şey yap. Fakat hani uyacak yer, uyumayacak yer var. Orası değil onun yeri. Bunu insanlar nazikçe kınayabilir, sitemlerini dile getirebilir. Sitemlerini dile getirenler de haklı. Bana göre de uyan bir şey değil. Niye yapıyorsun kardeşim? İşte bu da siyasal kutuplaşmanın <coughs> böyle hani sen, ben, biz ayrımının Türkiye'ye getirdiği şey. Bunu yapma kardeşim. Şey yap. Nerede nasıl davranacaksın diye bir adab-ı muaşeret kuralları var değil mi? Bilirsin yani. Nereye nasıl gideceğini bilirsin. Nerede ne giyineceğini bilirsin. Nerede nasıl davranacağını bilirsin. Orada da nasıl davranman gerektiğini bir futbolcu olarak, bunun bir milli takım. Bu işaretin de normal Türkçülük, yani bunun Türkiye'li olmakla, Türk milliyetçiliğiyle alakası olan bir işaret yapsaydı hiç şey yapma. Ama bu işaretin ne olduğu belli. Kimse maval okumasın yani bana göre. Ya ben böyle bakıyorum.
Zaten
Ha, siyasetçinin yapmasıyla ikisi aynı değil. Bir siyasetçi gelse o da böyle yapsa.
aynı aynı o aynı olan ama aynı olan o değil.
Hı hı.
Hani bir siyasetçi bunu yaptığında eğer bu hareket çok kötü hatıraları varsa bazı insanlar için olabilir. O zaman bunun büyük bir mesele olması lazım. Orada pragmatik yaklaşıyor. Burada da şey yapsın. Yani bunu şey yapabilir. Şu denebilir. Yani
Ergenlik göstermiş.
şu anda Türkiye'de bu hareketle yani kötü bir zamanlama. 2 Temmuz Sivas katliamının yıl dönümü.
Evet.
İşte Türkiye'de şu anda Suriyelilerin saldırılar oluyor. Bu hareketler yapılıyor. Yani onunla birleştirilip böyle bir yani zamanlama olarak kötü bir zamanlama olarak söylenebilir bu. Bu doğru bir şey.
Bir taraftan ülkücülerle alakalı şu anda Ankara'da görülen bir dava var. Bu kapatılmaya çalışılıyor.
Ama yani bu yurt dışında yaşayan bir Türk genci olduğunu düşün.
Bunları böyle
Onlar için başka bir dünya var yani.
yurt dışında yaşayan Türkler için, yurt dışında yaşayan bütün Türkler MHP'li mi?
MHP'li değil. Hani orada bir Türklük bilinci şeyini göstermek isteyebilir. Yani Almanya'da işte o öyle gösteriyordur.
Ama bu değil ki ya. Sen Türklük bilincini bununla mı gösteriyorsun?
Yani milliyetçilik refleksi olarak bunu yapıyor. Yani bir şey olarak işte zaferini işte Türk'ün gücü gibi göstermeye çalışıyor. Yani fazla siyasi doğruculuk beklemek bir futbolcudan Bana çok şey gelmiyor. Yani çok böyle çok zararlı bir şey hani böyle bu mesela ne bileyim tribünlerde Ermenistan maçı ya da Kürtlere böyle bir hareket yapmıyor yani.
Ya ben de aşırı
Ayrımcı bir şey değil bu. Bir zafer kutlaması bu.
bir partinin sembolü.
Bir fikrin sembolü aslında. Yani bir milliyetçi fikrin sembolü. Nazi hareketiyle aynı şey değil bir de. Bu da çok abartılı bir şey. Her şeyi Nazilere benzetmeyin arkadaşlar. Nazilerin yaptığı şeyin hiçbir dünyada benzetilecek bir tarafı yok.
Evet.
Yani o büyük bir suç. Ona bakarsa zafer işareti de insanlar bir sürü şey söyleyebilir. Yani Türkiye'de zafer işareti yapan insanların da bir sürü cinayetleri var. Hani bakarsan örgütleri var değil mi? Yani bunun sonu bir yere çıkmaz. Buradaki şeyi bir miktar sert buluyorum ben yani.